Anne bana ne diyor biliyor
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, tavuk suyumuz şu an kaynıyor. Burada da tereyağımız kaynıyor.
Hadi.
Evet, tereyağı arkadaşlar. Tereyağı şart arkadaşlar. Tereyağsız tirit olmaz. Ona göre.
Bize daha işte yağ yerik, yoksa ben şey yaparım.
Evet, ekstra bizim misafirlerimiz de gelecek. Misafirlerimiz dediğimiz bizim küçük birader.
Geliyor mi? 15 dakika
Evet arkadaşlar. Biraz sonra tekrar geri kalan malzemeleri, şimdi malzemelerimizi sayıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim.
Hatice Hanım, Hatice Hanım yapacak. Malzemeleri tanıtacak bize. Evet Hatice Hanım.
Yufkayı böyle üçgen kesiyoruz.
Evet.
Bizim yufkamız elde açma yufka. Üçgen kestik, böyle katladık yufkalarımızı. Elde açma yufkamız daha güzel oluyor bizim Sinop yöresi.
Evet, yufkaları evde açarsanız daha makbul arkadaşlar.
Evet, daha güzel oluyor.
Şeyden alırken de yufkacıdan.
Tavuk suyunda ıslıyoruz böyle. Tavuk suyunda ıslıyoruz.
Yufkacıdan alırken tirit
Tiritlik diyeceksin.
ne için tiritlik mi diyeceğiz? Evet, tiritlik yufka istiyorum diyeceksiniz arkadaşlar.
Tiritlik yufka diyeceksin. Tavuğun kaynar suyunda ıslıyoruz. Böyle sıradan diziyoruz.
Evet. Az önce videoda gösterdiğim ısıtılmış tavuk suyuna bandırıp ıslıyoruz. Katladığımız yufkalara bu şekilde diziyoruz arkadaşlar.
Böyle diziyor sıradan. Şimdi göstereceğiz zaten nasıl olacak.
Evet, bu tirit Sinop yöresine ait bir tirit. Şimdi Kastamonu'da da var tirit ama o farklı. Biz bugün Sinop tiriti yapacağız.
Yağlıyorum.
Evet, şimdi bir sıra dizdikten sonra tereyağıyla üzerini yağlıyoruz.
Yağ.
Tabi tepsinin üzerini de yağlıyoruz hiç dizmeden önce. Evet, yağladık.
Yapışmaması için.
Tepsiye yapışmasın diye.
Yok, yufkalar birbirine de yapışmaması gerekiyor. Sonra ceviz atıyoruz.
Ondan sonra cevizimizi atıyoruz.
Bizim cevizimiz olmazsa olmaz.
Evet.
Tekrar dizeceğiz.
Odada ışık yetersiz biraz. Mutfakta ben de lambayı tezgaha doğru çevirdim. Daha iyi gözüksün diye. Şimdi ikinci sıraya geçtik yine. Islamaya devam ediyoruz katlayıp.
La ilahe. Böyle diziyoruz.
Muhammed Resulullah.
Her yerinin bir şey var işte yöresi.
Tabii canım, her yerinin bir şeyi var.
Yağlayacağım şimdi.
Evet, ikinci sıra da bitti. Yine yağ. Yine tereyağıyla yağlıyoruz. Tereyağı yanmasın arkadaşlar. Çok da şey olmasın. Yani o kıvamı iyi tutturmanız lazım. Güzel bir kızarması lazım tereyağının. Evet, yine ceviz yiyoruz. Cevizin ya içini, içli kısmını alın alırken ya da kendiniz komple ceviz alıyorsanız iyi ayıklayın. Yani bu tiritte ağzınıza cevizin kabuğu ya da içindeki sert kısım gelirse ya o tiridi yemezsiniz. Başından kalkarsınız, öyle söyleyeyim. Evet, suyumuzu boşalttık.
Suyunu değiştirmemiz lazım.
Tabii ki soğuyor çünkü, değil mi?
Soğuyor, evet.
Evet, soğuduğu için suyu döktük arkadaşlar, kalan suyu.
Hem soğuyor hem rengi değişiyor.
Aynen.
Hem rengi değişiyor hem suyu bak.
Tavuk suyu çok durduğunda hem soğur hem de rengi değişir.
Suyu göster. Bak tavuğun suyuna bak.
Evet, bakın az önceki suyla şimdiki su arasındaki farkı.
Göster. Bak yufkanın.
Yufka hem yumuşamaz hem de yapışır. Sıcak olması lazım arkadaşlar. Bakın duman da tutuyor.
Tamam sen yap.
Evet, yine yağ kısmına geçiyoruz. Yine yağladık.
Bu kaç kişi var?
Her sırada yağlıyoruz arkadaşlar. Kaç kişi yiyeceğiz biz bunu?
Şimdi 8-10 kişi var.
Yeter inşallah.
Yeter yeter.
Bana yesin de gelsin, boş ver. <laughs>
Kalabalığına göre fazla yapıyoruz ama biz yine az kişi yiyor.
Asya geldi. Tosi ne oldu? Asya'ya isim taktık.
Ey kızım.
Bizim Aslı Deniz var, benim büyük kızım, o taktı. Tosi diyoruz.
Ey kızım.
Çizgi film var. Ondan şey oldu. İsmi kaldı. Ne oldu kızım? Neye kızdın sen? Ne oldu Asya? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Kızım ne istiyorsun?
Asya çıldırdı.
Ne istiyorsun?
Karnı acıktı galiba. Karnı acıkınca genelde böyle yapıyor.
Ben Mercan, Mercan kızım, ben Mercan. Ey kızım. Memme. Bir alayım seni bak ben sende gözle.
Yine cevizliyoruz.
Gel alışırsın gel. Dur.
Evet, tezgahı Asya'da şimdi.
Mem.
Asya sen de mi yapacaksın?
Al. Al kızım. Yemeğe bak bak sana görüyor musun?
Ben de yapacağım diyor herhalde.
Ha bu ekmek vereyim. Suyu değişti soğumaz. Dur kızım. Dur bağırma yavrum bağırma dur. Niye bağır?
Asya ne istiyorsun Asya?
Mem mem.
Asya buraya bak Asya. Şşt.
Ay.
Evet, devam ediyoruz.
Hey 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 hey. Dur kızım dur. Dur, çok sıcak.
Hayatım dikkat et, elini yakarsın.
Sıcak olması lazım.
Olsun. Elinizi kolunuzu yakmayın, dikkat edin. Kütük gibi ya.
Hey Tosin. Asya. Mem yavaş kızım. Yanarsın dur. Ağzını yiyiverim seni.
Arkadaşlar geçen hafta köydeydik. Etli ekmek yaptık, köy ekmeği yaptık.
Dur kızım dur.
Onları da paylaştım. Herkes yorum yapıyor, Allah razı olsun. Bugün de İstanbul'dayız işte. İnsan kuş misali. Bir oradayız, bir burada. İnşallah bir gün köye yerleşmeyi ya da memleketimize dönmeyi nasip eder Allah.
Amin.
Değil mi Esra? Amin desin Esra.
Esra gitmediğini,
Burada gurbet ellerde kaldık, Bağcılar'da.
Esra gitmedi, istemediği için amin demez abisi. Esra istemiyor.
Değil mi?
Köyü istese köyde de evlerimiz var. Gider dururuz çok şükür.
Yani.
Ey kızım.
Evet arkadaşlar. Yine tereyağı alıyoruz.
Düşeceksin ya. Kızım dedeye mi? Dedene mi bağırıyor? Ne aldın?
Ne oldu Asya? Asya ne oldu?
Jelibonu sakladıydım, buldum.
Vallahi buldu.
Bebekler. Bebekler. Ortada.
Asya ne oldu kızım? Ver ver. Ne oldu?
Dur şey.
Ne arıyor?
Ramazan. Bitireceğiz, az kaldı hadi.
Tamam.
Oraya devam et.
Evet şimdi son artık. Son şeyler, rötuşlar bitmek üzere.
Bak yağımız bile bembeyaz.
Evet.
Suyumuz da öyle yanık yırtık olmayacak. Ceviz.
Yine cevizledik. Tereyağını da komple harcamayın. En son üzerinden dökeceksiniz. Çünkü tereyağının lezzeti en üstte ve en altta her zaman başrolde oynayacak arkadaşlar.
Biz birbirimize yakınız Hatice yengeyle. Zaten yengemiz oluyor. Sık sık gidip geliyoruz. Sağ olsun.
2 ayda bir geliyoruz.
<laughs> Sağ olsun. Ya 2 günde bir buradayız kesin. Hatta 2 günü bile bulmuyor.
Öyle bir şey yok. Sen beni bırakmayacaksın. Benim oğluma emanet etti sana.
Aynen öyle, öyleymiş. Öyleydi yani işte. Neyse.
Benim o...
Oğlumuz da asker şeyde, Hakkari'de. Allah sağlık versin.
Böyle böyle.
Bütün askerleri korusun ya Rabbim.
Yağını gördün mü şimdi?
Evet.
Ramazan Bey böyle dökeceğim.
Evet, şu an tiridimiz bitti. Üzerine iyice yağladık. Cevizimizi son en üstüne kondurduk.
Üzerine de tavuk eti.
Aynen. Üzerine tavuk etini eşit bir şekilde yayacağız arkadaşlar.
Yedikçe koyacağız şu onu.
Şimdi en üstte görsel olarak koyacağız.
Ondan sonra yedikçe yedikçe koyacağız.
Ondan sonra yedikçe herkes tabağından alacak arkadaşlar.
Herkese afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, tiridimiz de bu şekilde.
Yemeği hazır.
Yapana da Allah razı olsun. Çekene de diyelim. Siz de yapın. Yani kolay, başarabilirsiniz. Ama malzemeler kesinlikle tereyağı olması lazım. Tavuğu da köy tavuğu olursa daha güzel olur. Yufkaya da dikkat ediniz tabii ki. Bugünlük bu kadar. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkesin Allah razı olsun. İyi akşamlar, sağlıklı günler.